Bu videoda sizlere Çingene mitolojisinde yer alan balık adamlardan bahsedeceğim. Kanalımın büyümesine katkı sağlamak için abone olmayı, yorum yapmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Her ikisi de kaynağını İncil'den alan Çingenelerin Firavun efsanesinin bir Rus çeşitlemesinde, Kızıldeniz'in ya da Karadeniz'in dalgaları arasında gömülen Firavun'un birlikleri, balık adamlara onların dilindeki manasıyla Macune Manusa, yani Pas Manusa ya da Pas Maca'ya dönüştüklerini söylerler. Türkçe çevirisiyle yarı adam, yarı balık formuna dönüşürler. O günden beri de denizde yaşarlar ve zaman zaman da balıkçılara şöyle sorarlar: bizler ne zaman tekrar insan olacağız? Bilmiyoruz, cevabını aldıklarında da öfkelenerek büyük bir fırtına çıkartırlar. Yarın, cevabını aldıklarında ise yeniden dibe dalıp, Tisiganka, sen hapishanede geber ve oradan asla çıkma, diye bağırırlar. Balık adam ve aynı biçimde deniz kızı varlıkları, yukarıdaki olayın dışında Çingenelerce bilinmemektedir. Demek ki bu durumda bu tasarım bir Çingene Rus halklarının inancına dayanmaktadır.